Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Şöyle hep beraber dinleyelim diyorum. Tabii ki de uyanlar sizin olsun, uymayanlar evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz. Güzel bir hafta başlangıcı olsun. Dilekleriniz gerçekleşsin inşallah. Ve şunu da hatırlatmak istiyorum. Kanalım saldırı altında, kötü niyetli insanların her alanda olduğunu gösteren bir tecrübe benim için de. Beğeni ve yorumlarınız benim için önemli. Sayfamı desteklemiş oluyorsunuz. Desteklerinizi bekliyorum dedikten sonra şöyle neyse halimiz o çıksın falımıza dedikten sonra da gördüklerimi size de göstererek yorumluyor olacağım. Yüreğiniz içi iki konudan dolayı çukur olmuş. İç dünyanız bugünkü o yola gideyim mi gitmeyeyim mi diye diyor, karışık. Ve iki kişi kafa kafaya vermiş, ortak bir noktada bir karar almak istemişsiniz. Bu kararın sonu tamamen imza süreciyle alakalı. Zaten bu imza süreci bugün girilmiş bir yol değil. Bir süredir uğraştığınız, düşündüğünüz, konuştuğunuz bir döngüdür demiş burası bana. Şimdi bu döngüye karşı tarafın güçsüzlüğüyle girmişsiniz. Yani beklentileriniz varsa da karşı taraf çok da bu beklentilerinizi karşılayabiliyor diyemiyorum. O yüzden de sizin gerçekten bu yola aşama aşama geldiğiniz ortada. Bu yola gelirken yaşadığınız tecrübeler ne olursa olsun bazı kişilerle konuşuyor oluşunuzu net görüyorum. Ve bu konuşmaların sonunda da şöyle bir gerçek var. Boş konuşmalar var. Bu boş konuşmalar sizi sadece negatif anlamda etkilemiş. Daha doğrusu kafa karışıklığı da değil. Herkesin farklı yerden bakış açısının olması sizin de nereden bakmanız gerektiği noktasında biraz sizi umutsuzluğa bağlamış gibi. Sizi sanki böyle bir noktada acabalarla doldurmuş gibi. Şimdi ay ne kadar güzel, güçlü bir şekilde asıl aldığınız karar işte bu iki konudan bir tanesi. Hani geç bak, ben şimdi burada bir halka görüyorum. Buna ben güneş de diyorum kimi zaman. Bu bazen bir yüzüğü de simgeliyor. Yani aslında Şöyle bir şey oluyor burada da. Evlilik mi acaba dedirtiyor bana da dolayısıyla. Şimdi bunun evlilik olduğunu varsayarsak, siz arkanızdaki, siz kendinizde bir ben var benden öte. Resmen kendi içinizde o kadar güçlü olduğunuz bir alan var ki aslında ve bu alanda kendi gücünüzün idrakında varıp da bu adımları atabilmiş gibi çıkıyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey var. Gerçekten karşınızdaki insanda çok inatçı. Ya sizin gibi düşünmediği için dik duruyor ya da sizi bırakmamak kararında. Yani ben çıkacağım deseniz patronunuz göndermek istemez derim yani. İşse bu mesela. Senin gibi düşünmüyorum, seni de göndermem diyor gibi olmuş. O da arkasını almış, bazı güçler, kişilerden destek almış. Şimdi bu destekleri şöyle değerlendirin. Sakinleşerek konuşmuşsunuz en son. Hani bu kadar hırgürle olmuyor, gel bir akıllı bir şekilde adam akıllı konuşalım demişsiniz. Çünkü karşınızdaki insanın da destek aldığı biri çıkmış. Yani hiç beklenmedik gibi duruyor açıkçası. Hani amcanızın mesela sizi destekleyeceğinizi beklemezsiniz ya da babanızın amcanızın oğlunu beni destekler sanıyorsunuz da karşı tarafı destekliyormuş gibi. Bir böyle onun da desteklediği bir durum olmuş yani. Dolayısıyla bir dakika bir dakika deyip bir sakince konuştuğunuz bir geçen hafta olmuş. Yani geçen hafta siz önemli bir görüşme yapmış, hayatınızla alakalı önemli bir karar almışsınız gibi görünüyor açıkçası burası. Ve işi imzaya götürmüş müsünüz? Evet. Arada kaldığınız, gel git yaşadığınız zamanlar olmuş mu? Evet, ama gerçekten atılacak olan imza ki bence haksızlıkla ilgili de bir yüzleşme olabilir bu ama günün sonunda atılmış diyebilirim. Daha sakin bir Kasım ayına geçiş var burada. Yani alınmış kararlarınız artık sizi sakinleştirmiş. Daha uysal haldesiniz. O hırçın, o ne yapacağımı bilemiyorum tavırlarınızın bitişi var burada. Bitmiş orası çünkü. Ve dolayısıyla da artık daha sakince adımlarla şimdi işte başladık. Hani aslında maç şimdi başlıyor gibi bir durum var. Öncesinde nasıl yapabilirdik? Şimdi de bu diyor.
Şimdi bakın çok net bir el öptüğünüz bir nokta var. Siz el tokalaştıktan sonra birisiyle de el öpme, bir yerde birisiyle bir şey anlaşıp sonrasında bir yerde birisinin elini öpüyorsunuz çıkmış. Yani ben bunu anlaşma derim. İşte acaba hayatınızda aşk hayatıyla alakalı mıydı? Bir güneş var dedim ya mesela. Hani bunu bir evlilik olarak mı değerlendireceğim? Evlilikse uzlaşma, herhangi bir olayla ilgili ise de anlaşma, güneş doğması gibi bir durum olabilir diye yorumlayabiliriz genel anlamda. Daha sakin bir 10 gününüz var önünüzde. Sonrasındaki adımın da çok daha sakin geçmesini istiyorsunuz. Çok da haklı olarak öyle de geçireceksiniz. Kafanıza bir tahterevalliyi koymuşsunuz. Duygu ve mantıkla aralarında ne diyelim, sakinleşme var. Artık duygu baskın değil ama mantık da baskın değil. Çok net eşitlemişsiniz adımlarınızı. Şimdi bu adımlar eşitlenirken peki amacıma ulaşmış mı olacağım? Evet. Çünkü bir dileğinizin böyle bir mum yanıyor gibi, elinizde bir şey var gibi, şamdan tutuyor gibi çıkmışsınız. Hani bir yere dilediğiniz dilek var, Kasım ayında sonuç almışsınız gibi. Bir yere gidip mum yakmışsınız, böyle adak dilemişsiniz. Nerede adak dilediniz bilemedim. Ama bu adak sizin evet hallettim dediğiniz sonuçlarla elde edeceğiniz durumlarla sonlanır. Yani bu adağın gerçekleşeceği çıkmış burada. Bir şey söyleyeceğim. Kafanızda bir çocuk hoplatıyorsunuz. Bir kutlama yapacaksınız siz. Baya baya aslında bu şamdan sonrasında hani böyle bir şey hoplatıyorsunuz yani kafanızda. Hoplatıp tuttuğunuzu görüyorum. Hoplatıp tuttuğunuzu görüyorum. Resmen hoplatıp tutuyorsunuz ya. Tabii bu güzel bir şey. Ay, çok güzel bir yapboz bu. Sizin kafanızdaki yapbozun son parçasını bulmuşsunuz gibi. Bayağı o yüzden bir parti var burada, bir kutlama var. Sizin kafanızda oturmayan şey son parça ne, son hamle ne? Siz bir şeye sonlanma vereceksiniz. Rahatlama adına aslında bu. Hayalimdeki evi aldım. Hani istediğim borcu bitirdim. Artık senin adına neyse haklı çıktım. İşe başladım, kendimi kanıtladım. Mezun oldum, diplomamı aldım diyebilirsiniz ama günün sonunda bir puzzle'ın tamamlanması görseli çıkmış. Bir şeyleri kafanızda da artık netleştirmiş olacaksınız. Ben Aralık ayı itibariyle sizin hayatınızda çok da kafanızı kurcalayacak durumların kaldığını düşünmüyorum, yani görmüyorum.
Bayağı şey diyor çünkü bitti. Hani resmen o durumu tamamladım. O durumu bitirdim. O tamamdır artık. Şimdi aile içerisindeki S ki S harfi, bak kollarını açmışsın, kavuşuyorsun. Siz birisiyle kavuşmuş, ortak noktada buluşmanın vermiş olduğu mutluluğu yaşıyorsunuz. Bu bir. Geçmişe çizgi çizebileceksiniz. Bu iki. İş yeriyle ilgili iki aşamalı bir görüşme sonrasında artık sadece huzura erdiğiniz. Ya şimdi şurada biriyle konuşuyorsunuz. Burada bir zıtlaşma var ama sonunda sadece milletin vıdı vıdı yaptığı bir durum var. Bu da işte milletin sadece dedikodusu arkadaşlar. Nazar bile diyemem buraya. Öyle diyeyim size. Bu nazar bile değil. O yüzden nazarınızın olduğunu düşündüğünüz noktada aslında zaten amacınıza ulaşmışlık bir zafer durumu olacak. Bu da iş yerinden verdiği için arkanızdan konuşan düşünüyorsanız eğer, beni işte ayağımı kaydırmak istiyor diye düşünüyorsanız eğer, konuşuyorlar diye düşünüyorsanız eğer, burada bu kişilerle alakalı bir şey hali var. Yani evet bitti, oldu, takmıyorum, kendimi kanıtladım deyip arkanızda bırakıyorsunuz. Aile içi daha rahat, önce onu söyleyeyim. Yani ne olacak bizim bu kardeşlik, arkadaşlık, işte yüreğinizi yakan durum neyse işte. Onunla ilgili ne olacak bizim bu durumumuz? Gayet temiz olacak. Evlilikle ilgili de tıkanılmışlık bir konuyu, tıkanmışlık veren bir konuyu çözmüşlüğün getirdiği bir huzur. Mesela ben borç bitirdiniz, rahatladınız derim. Ev aldınız, rahatladınız, taşındınız, kafanıza neyi takıyordunuz? Eşinizin işsizliği vardı, işe başladı, rahatladın. Hani gibi. Bir şey vardı, eksik olan onu tamamladım, rahatladım durumu. Ayrıca da evlilik hayatınız için mümkün. Bunu söylemem mümkün. Çünkü şurası tıkalı. Herkesin sağlı sollu uğraştığı bir şey var. Günün sonunda yan duran bir çift var. Ama sonrası çok aydınlığa çıkmış iki insan olarak çıkıyorsunuz ve zaten hayallerinize kavuşmuşluğun verdiği bir durum var. Ben Aralık itibariyle sizin hayatınızda çok da büyük sıkıntılarınızın olacağını söyleyemem. Hatta olan döngüyü de böyle şey yapmışsınız gibi. Hallettik bitti. Çözdük bitti. Hani ne diyelim? Aşılabilecek sıkıntılarınız olur. Çok şükür aşabiliyorum artık dediğiniz sıkıntılarınız olur. Bundan sonraki sıkıntı dediğiniz süreçlerinizin öncesine oranla bu da dert mi ki oho deyip aşarsınız diyor aslında burası bana.
Evet arkadaşlar, ben özellikle mesela bana kalsa ya şimdiden şimdi 2025'e girmek ne kadar sıkabilir sizi bilemedim ama gerçekten çok samimi söyleyeceğim bu bakımla alakalı. Siz bir şey planlamışsınız. Tam da planladığınız doğrultuda ilerliyorsunuz. Günün sonunda hakikaten borcunuz Aralık'ta biter de Ocak itibariyle yeni bir nefes alırsınız gibi çıkmış. Hani yeni bir sayfa açıyorsunuz gibi çıkmış. O dönemi tamamlamak gibi çıkmış. İş yeriyle alakalı 3 aşamalı konuşmalar sonrasında önünüze tılsıması, parasal anlamda sizin önünüze büyük bir fırsat, ilahi bir yardım, güzel bir kapı var. Sen bu kapıyı doğru değerlendirirsen bu kapı sana çok güzel paralar kazandırır. Önün açık, merak etme demiş burası kariyerle ilgili. 3 kişinin dahil olduğu, sonrasında da rahatlamayı artık işte o oh be dediğiniz alana geldiğiniz yerinizi sabit tuttuğunuz, aslında koruyor oluşunuz. İşte artık bundan sonra şunlar şunlar bitti. Bundan sonrası var olan sükunet, var olan huzuru korumak, kollamak. Haricinde evlilikle ilgili bak şimdi tıkalı olan bir noktayı bitirmek var. Sağlı sollu iki tarafta birbirlerinin bir şekilde bir uğraşı var. Haksızlığa uğradığınız, ihanete uğradığınız, hakkınızın çalındığını düşündüğünüz her ne olursa olsun. Yani işte bu bir ev sahibi kiracı sohbeti olsun. Bu bir iş çalışma, işveren patron olsun. Bu bir aileler arasındaki aldı verdi olsun. Ya da karı koca arasındaki işte beklentileri karşılayamadıkları bir tıkanıklık olsun. Ama eğer karı koca birbirlerine olan beklentilerini karşılayamadıkları bir tabloysa da şunu söyleyeceğim size. Bir kere çok net bir şekilde artık o yüzleşmeler, o anlaşmazlıklar sonlanır. Dolayısıyla da bir sükunete bağlanır, tatlıya bağlanır, iki kişi yoluna devam eder diyebilirim gerçekten. Ben sevdim. Güzellikler sizin olsun. En kısa zamanda da gerçekleşsin inşallah. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sabah akşam bakımlarım sayenizdeki enerjiden geliyor. O yüzden aslında en büyük teşekkürler sizlere. Haricinde şunu söylemeden edemeyeceğim. Derdinizi bilmiyorum ama dermanını yarınlar verecek. Senin başına kimin yüzünden ne geldiyse aslında karşılığını alacağın bir zamana gireceksin. Haricinde şunu söylemeden de edemeyeceğim. Bakın, hani sağlığınız yerindeyse çok şükür diyorsak bugün bunun da üstesinden geleceğiz demektir. Çünkü er geç tecelli edecek bir ilahi sistem var. Sen yapanın yanına kar kalacağını sanma. O yüzden de depresyona girecek şekilde umudunu yitirme. Nasıl ki aştın dünküleri, bugünkülerin de üstesinden geleceğini bil diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.